Allah yardım ediyor. Başka kimse yardım etmiyor, ben sana söyleyeyim. Bizden bir puan aldı biliyorsun Alanyaspor.
Evet.
İrfan Can'ın bir hatası biliyorsun.
Hatta belki de seçimi etkileyen bir maç oldu. Beşiktaş'ı da
Beşiktaş'ı iki sıfır yendiler. iki mi üç sıfır mı?
iki.
İki maçta şu maçta girdiği kadar pozisyona girmemiştir. Bak.
Yok.
Fenerbahçe ve Beşiktaş, maç, Beşiktaş maçlarında şu maçta girdiği kadar pozisyona girmemiştir. Şimdi ben hayatımda ilk defa Galatasaray'ın başında mesela çok maç izledik hepimiz dışarıdan ama bu kadar kötü bir teknik adam performansı gördüm. İlk defa. Yani bir teknik adam ne yapar? Yanlışları düzeltmek için yapar. Yanlışları artırmak için her hamlesi yani Lego'yu böyle daha da bozdu. Şimdi Lego'da ne vardır?
Evet.
Puzzle'ları koyarsın. Ya da ne diyorlar ona?
E, parçaları.
Parçaları koyarsın, bir yeri kapatırsın. Her hamlesinde bir yer bozuldu. Bak her hamlesinde. Metehan, Singo, Sanchez, Jakobs, Eren. İki sol bek, üç stoper aslında baktığın zaman be, iki sol bek derken Jakobs normalde sol bek, Eren de sol bek. Jakobs'u sol stoper gibi oynattı. Yani beş tane tam savunma oyuncu. Aslında bak ben sana bir şey söyleyeyim. Üç tane orijinal stoperle Metehan, Singo, Sanchez. Üç tane, iki tane de orijinal sol bek. Tam beşti yani. Beş tane İngiltere tam böyle kütük koydu oraya yani.
Evet.
Tamam mı? Kütük derken teşvik hata olmaz.
Anladık anladık.
Ne oldu? Pozisyon vermedin mi? Binlerce pozisyon verdin.
Evet.
Abartarak söylüyorum. on, on iki tane pozisyon var. Önüne ne yaptı? Bak şimdi esas olaya bak. İlkay'la Lemina orada oldu. Torreira çıktı. Şimdi esas bombaya bak. Icardi'ye dokunmayacağım diye bütün takımı bozdu. Ya dünya üzerinde ha on kişi kalırsın da risk alır yani artık başka şansın kalmaz. Orada da olmaz da eğer önde bir adam olacaksa Osimhen'dir.